Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da çarka yeni gelen araba biliyorsunuz Perşembe günü gelmedi. Biliyorsunuz ki Kara Cuma ya da Bereketli Cuma ya da Black Friday. Yani yabancılar ne diyor bilmiyorum ama bugün onun günü olduğu için hani şimdi içeri bir girelim. Öncelikle çarkta nasıl bir araba var, hangi araba var, neler varmış, neler gelmiş ona bir göz atalım. Öncelikle arkadaşlar dediğim gibi hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir araba var. Bak şeklinde bu arabayı çıkartabilirsiniz, elde edebilirsiniz.
Have you stopped by the casino store and seen the latest fashions?
Bu T20'leri biliyorsunuz zaten.
What are you waiting for?
Hemen size kendisini de göstereceğim bunu.
Life is ephemeral and without much meaning, except for consumption, which always makes you feel better.
Ve bu mükemmel bir araba. Gerçekten hızlı biliyorsunuz. Hemen kendisini size burada hızlı bir şekilde göstereceğim.
Visit the casino store.
Öncelikle buraya gireceğiz. T20 buralarda mıydı? Bir bakalım, burada değildi. Hemen şuralara şu kısma girdiğimiz zaman T20'yi size göstereceğim. Hemen biraz aşağılara daha inelim. Kendisini burada size göstereceğim. Neredeydi? Evet arkadaşlar, şurada görüyorsunuz. Aracımız burada arkadaşlar. Eğer sizler de bu arabayı çıkarmak isterseniz burada 2 milyon 200'e alabiliyorsunuz. T20'yi görüyorsunuz. Eğer çıkarmak isterseniz bunu baklı şekilde çıkartabilirsiniz. Baklı şekilde nasıl çıkartabilirsiniz? Öncelikle buraya geliyorsunuz. Hızlı bir şekilde geldiğiniz zaman bunu baklı şekilde çok kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Bilgisayar arkasındaki kasanın arkasında bir tane böyle internete bağlı olan yer var. Orayı söküyorsunuz. Yani çıkartıyorsunuz. Tekrar internet düşüyor veya modemin arkasındaki reset tuşuna basıp tekrar interneti düşürebiliyorsunuz. Eğer bunu yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Sonra gelip buradaki çarkı çevirebiliyorsunuz. Çarkı çevirdikten sonra dediğim gibi çok yavaş çevirmeniz gerekiyor. 4 saniye beklemeniz gerekiyor. 4 saniye beklediğiniz zaman yavaş çevirecek. Bakın. Arabanın çıkma ihtimali daha yüksek oluyor. Bilginiz olsun yavaş çevirdiğiniz zaman. Şu anda çıkmadı. Diyelim tam çıkmadı, dediğim gibi modem ya da bilgisayar kasasının arkasındaki fişi çıkartmanız lazım. Yani buranın internetinin bağlantısını kesmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu arabayı da çıkarmak isterseniz bu baklı şekilde yapabilirsiniz. Bu arabayı da baklı bir şekilde elde edebilirsiniz. Bu hafta indirimlerde neler var? Hangi araba var veya hangi araba eklendi ya da yeni araba var mı? Onlara bir göz atacağız. Öncelikle şuraya bir gelelim arkadaşlar. Bonuslara zaten göz atmıştık. Şimdi buraları görüyorsunuz. Burada bu araba bu hafta indirimdeymiş arkadaşlar. Sizler de almak isterseniz bu arabanın fiyatı şu anda 1.795.000'den 1.077.000'e düşmüş eğer almak isterseniz. Aşağı doğru tekrar inelim. Burada başka bir şey yok. Hemen şu tarafa bakalım. Burada bir şeyler var mı? Büyük ihtimalle burada da bir şeyler olmadığını zaten görmüştüm. Bu Black Friday midir? Da Kara Cuma'dır, Bereket Cuma mıdır bilmiyorum ama burada bu hafta hiçbir şey olmaması ne kadar üzücü. Ya bu kadar üzücü bir şey olabilir mi ya? Hiçbir şey koymamışlar adamlar resmen. Ben bir şey göremiyorum burada. Şurada da göremedim. Hemen hızlı şekilde çıkıyorum arkadaşlar çünkü bu kadar beklemiyorum. Şöyle bakayım, burada da yok. Evet dostlar, şimdi şuraya Benny's'e bakacağız. Benny's'te bir şeyler var mı ya da indirimler var mı? Şöyle bir göz açacağız. Benny's'te de bir şey yok ama şöyle bir araba eklenmiş. Geçen hafta mı eklendi, bu hafta mı eklendi bilmiyorum. 10F'yi görüyorsunuz.
Eklenmiş arkadaşlar. Ve şuraya buraya bakalım. Burada indirim var mı? Burada da indirim maalesef şu anda bir indirim söz konusu değilmiş. Ve orada bir indirim yok. Şuraya da zaten yoktu. Şöyle bir bakalım, burada indirimler var mı? İnşallah burada vardır. Çünkü galiba hayal kırıklığına uğradım. Çünkü neden yok halen bir şey, onu da çözemedim. Evet, burada da yokmuş. Hemen şöyle bir bakalım, aşağı doğru inelim. Burada var mı? Burada da yok. Şuraya bir bakalım. Burada da yok. Abi maalesef hiçbir yerde yok. Buraya koymamışlar. Buralara girmeye gerek yok. Peki şeylerde indirim var mı? Arsalarda, arazilerde indirim var mı? Yani buralarda indirim var mı? Burada da yok. Göt kulüplerde yok. Bunkerlarda. Evet, bunkerlarda indirimlerimiz mevcut. Bunkerlarda alabilmek istiyorsanız ya da bunkerda satın bir şey alacaksınız arkadaşlar, görüyorsunuz şehre en yakın bunkerımız bu. Eğer burada almak isterseniz burada alabilirsiniz. Uzak yerlerde almayın. Yani fiyat konusunda ucuzmuş, şuymuş, buymuş. Çünkü görevleri çoğunlukla şehire doğru yakın veriyor. Bilginiz olsun. Ucuz olduğu için ilerleyen yerde tutmanızı tavsiye etmem. Burada kendisini yapabiliyorsunuz. Bakın benimki full zaten, ağzına kadar fullledim. Görevlerimi de zaten orada açmıştım. Sizler de yapmak isterseniz bence kesinlikle bunker'ınızı yapın. Tavsiye ediyorum. Çünkü bunker olmazsa olmaz. Çünkü güzel şeyler var. Silahlarınızı da geliştirin. Evet arkadaşlar, şurada Kanju varmış. Zaten Kanju'yu unutmuştum. Kanju'yu buradan almak isterseniz satın alabilirsiniz. Burada da böyle Bravo varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arabaları yeni koydular. Yani yeni koydular derken yeni indirim bu arabalar. Geçen hafta bayağı indirimli arabalar var olduğunu gördüm ama tatilde olduğum için biliyorsunuz ki her insan bir kafa dinleme muhabbeti var. O yüzden ben de tatile çıkmıştım arkadaşlar. Bir süre video gelmedi biliyorum. Ama elimden geldiği kadar video yüklemeye çalıştım. Çünkü elimde videolarım vardı. O videolarda elimden geldiği kadar yüklemeye çalıştım biliyorsunuz. Hemen şöyle bir bakalım, başka bir şey var mı burada? Bu hafta bonuslarda neler varmış? Bonuslarda göz atmamız gerekiyor. Çünkü buradan para kasıp ve oyunda neler yeni alabiliriz onlara bakabiliriz. Çünkü burada para kasmazsanız hiçbir şekilde para kasamıyorsunuz görevlerden. Burada daha hızlı kasabilme ihtimaliniz var arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Burada 3x bonusların var olduğunu gördüm. Hemen hızlı şekilde aşağı iniyorum. Görüyorsunuz 3x. 3x RP, 3x para burada bonuslarımız da var arkadaşlar. Görevleri yaparak ya da araba çalma görevleri ya da bu tarz görevleri yaparak para kazanabilirsiniz. Bir de şurada misyon kısmında var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada da 3x'lerimiz var. X para, 3x şey, hepsi burada var arkadaşlar. Yani bir paranın 3-4 katı ya da 3 katı para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun, hepsi burada da var. Aşağı iniyorsunuz. Burada da büyük ihtimalle vardı. Bir bakalım.
Hepsi buralarda, kendilerini buradan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buralarda var. Başka bir yerde yok arkadaşlar. Bilginiz. Evet dostlar, şimdi buraya bakalım. Burada ne araçlar eklendi veya hangi araçlar burada var. Biliyorsunuz burada geldiğiniz zaman arabaları test edebiliyorsunuz.
Well, I'm like crazy busy with all these meetings with venture capitalists these days.
Bakın bu araba mükemmelmiş. Bunu buradan satın almak isterseniz buradan alabilirsiniz.
Fucking assholes.
Harbiden bu araba güzelmiş. Zaten yeni eklendi. Bu arabaya silah da eklenebiliyor diye biliyordum arkadaşlar.
Tell you what, let me think about it and get back to you, all right? Later.
Ve buraya yeni arabalar var. Buradaki arabalar dediğim gibi test edebilirsiniz. Bu da dağcılık olarak çok güzel bir araba. Dağlarda kullanabilirsiniz gerçekten. Bu arabayı mükemmel ve bayağı muhteşem şekilde dağcılık arabası oluyor. Bilginiz olsun. Bu da güzel araba. Bayağı güzel araba. Nasıl söyleyeyim, topraklarda, normal yollarda bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Yarış arabası diyebilirsiniz. Çünkü burada da güzel bir araba var ama şu araba daha çok hoşuma gidiyor. Ama buradaki arabalar 3'ü dağlarda, bayırlarda kullanabiliyorsunuz. Şu 1, 2, 3. Ve burada arkadaşlar buna silah ekleyebiliyorsunuz. Zaten bu araba ön kaldırıyor. İsterseniz buraya gelip de aynı bu şekilde kendisini test edebiliyorsunuz. Dışarıya da çıkartabiliyorsunuz. Bakın. Ön kaldırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen kendisini ön kaldırtabiliyoruz. Şimdi ön kaldıracağım arabaya. Bayağı iyi araba. Kendisini burada sürebilirsiniz. Bakın ben biraz süreceğim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz istediğiniz yerde bu arabayı bırakabilirsiniz. İstediğiniz yerde bu arabayı bırakıp oraya gidebiliyor. Ama bakın ben biraz süreceğim. Yani burada aşağıda görüyorsunuz. 4 dakika boyunca sürmeniz gerekiyor. 4 dakikadan sonra geri yerine gönderebilirsiniz. Mesela 4 dakika boyunca istediğiniz yere gidebilirsiniz bu arabayla. Ve tekrar gidip oradan tekrar alabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar da kaza edebiliyorsunuz arabayla. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bayağı mükemmel arabaymış. Ben bayağı sevdim. Bu arabaya normal ateş, silah falan filan her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani ateşleyebiliyorsunuz bu arabayla. Zırhlı tarzında yapabilirsiniz bu arabayla. Bilginiz olsun. Bayağı güzel bir araba. Bayağı seviyorum. Şimdi arabayı nasıl sahibine geri gönderebiliriz onu da size göstereceğim. Sizler de bu arabayı alıp test yapıp tekrar sahibine gönderebilirsiniz. Şimdi gönderiyorum şu anda. Evet, görüyorsunuz sahibine gönderdik. Gördüğünüz gibi burada güzel arabalar var. Eğer sizler de bu arabaları buradan satın almak isterseniz alabilirsiniz. Bir tanesi uçan araba arkadaşlar. Uçan arabayı zaten biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Ve sürmek isterseniz o arabayı sürebilirsiniz. Bir tane de Bentley var görüyorsunuz arkadaşlar. Bu araba da güzel arkadaşlar. Eğer sizler de bu arabaları alıp burada modifiye yapmak isterseniz bence alabilirsiniz. Uçan arabamız var dediğimiz gibi. Uçan arabayı da buradan satın almak isterseniz alabilirsiniz. Zaten bunu filmlerde, dizilerde görmüşsünüzdür. Bu arabalarda filan uçuyor böyle, her yere gidebiliyorsunuz. Karada marada her yerde bu arabadan gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten bunu sizler de biliyorsunuz. Benim anlatmama gerek yok zaten arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arabamız mükemmeldir arkadaşlar. Sizler de bu arabaları almak isterseniz Deluxe'u ya da o arabayı alabilirsiniz. Bunu almanıza gerek yok. Bu Deluxe'u mükemmeldir arkadaşlar. Bu hafta hangi aracımız bedavadır ve bu arabayı buradan nasıl çıkartabiliriz veya yarış yaparak nasıl bu arabayı buradan elde edebiliriz onu size göstereceğim. Öncelikle Buraya bir gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir arabamız var. Bayağı muhteşem bir araba. Bayağı da hızlı bir araba. Zaten bunu bilen biliyor. Gerçekten muhteşem ve hızlı. Bayağı hızlı giden bir aracımız görüyorsunuz. Bu arabayı buradan çıkartma ihtimaliniz var. Evet arkadaşlar. Arkadaşlarınızla beraber yarış yaparak hızlı bir şekilde bu arabayı buradan elde edebilirsiniz. Bir sen bir o, bir sen bir o. Kazandır arkadaşınızla kazandıra kazandıra bu arabayı elde etme ihtimaliniz yüksektir. Hemen kendisini nasıl buradan alabilirsiniz onu da size göstereceğim. Öncelikle şuraya gidiyorsunuz. Kaç yarış diyor ki Press Top diyor 1 4 5 days diyor. Yani günde 5 günde bu yarışı bitirmen gerekiyor. Her gün bir tane yarış yapabilirsiniz ve bu yarışlarda birinci olmanız gerekiyor ve 5 gün içerisinde bunu yaparsanız ondan sonra geliyorsunuz Claim Prize Ride ediyorsunuz. Buradan arabanızı istediğiniz yere gönderebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onu o tarz alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buradaki arabaları da buradan satın almak isterseniz alabilirsiniz. Bakın burada Mercedes var ya da bu araba var. Bir sürü araba var. Burada bunları alıp sürebilirsiniz kardeşlerim. Ben şunu bir süreceğim. Evet, sizler de bu arabayı burada sürebiliyorsunuz veya bir şeyler yapabilirsiniz bu araçta. Bilginiz olsun. Henüz ben şu anda biniyorum. Bayağı mükemmel bir araba. Ben bu arabayı da bayağı seviyorum arkadaşlar. Sizlerin de seveceğine inanıyorum. Eğer sizler de bu arabaları buradan almak isterseniz alabiliyorsunuz. Yani buraya geliyorsunuz, üstüne tıklıyorsunuz. Satın almak isterseniz. Bu arabayı burada her türlü satın alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bakın aracı burada sürüyor şu anda. Bayağı mükemmel arkadaşlar. Evet dostlar, videomuz buraya kadar da videomuzu izlediyseniz kanala like atmayı, ücretsiz şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz yeni bir kanalımız var. O kanala da abone olun arkadaşlar. O kanalda da korku şeklinde farklı videolar atacağım. Elimden geldiği gibi hikayeli modlar atacağım veya komik videolar atacağım. Ekipli videolar atacağım o kanalda. Bilginiz olsun. Hoşçakalın. Bye.